Engin Ardıç, 13 Nisan 2022 tarihli köşe yazısı. 3. Ligde son maçlar. Bunların gerçekten en küçük de olsa bir umutları mı var, yoksa evde oturmaktan canları mı sıkıldı? Öyle ya, lumpen kahvehanesinde prafa oynayacak adamlar da değiller ki. Hayır işleri falan yapabilirlerdi. Torun gezdirebilirlerdi, çiçek sulayabilirlerdi. Siyaseti tercih ettiler gene. Yoksa o en küçük umut, altılı masa nasıl olsa birbirine girip dağıldıktan sonra aday olarak belki beni seçerler tarzında bir kör umut mudur? Rahmetli Mesut Yılmaz buna benzer bir şey denemişti. Bağımsız olarak meclise girmiş, kendi kendini bir tarafsız cumhurbaşkanı adaylığı beklentisine sokmuştu. Erdoğan'ın kararlı tutumu yüzünden hevesi kursağında kalmıştı. Hani Abdüllatif Şener gibi canım, darbe olacak, onu da sivil başbakan yapacaklardı. Hiç olmazsa bir tür Ekrem Alican gibi bir şey tutturamadı. Sevgili kardeşim Ahmet Özal parti kurmuş. Tek parti. Yok, bu daha önce varmış da adı İlk Parti'ymiş. Sessizce değiştirmişler. Asım rahmetli olduğu için Davul Partisi kurulamıyor. Günün birinde son parti de çıkabilir. Doğru Parti var, İyi Parti var, bunlar niçin olmasın? Zafer Partisi de var, zafer kazanacak. Nasıl olsa hepsi aynı şeyi söylüyor. Daha doğrusu bir şey söylemiyor. Gülmeyin, Hüsamettin Cindoruk bile kurmuş 89 yaşında. Tövbe, kurmamış da Demokrat Parti'yi saymazsak hareket oluşturmuş. Milli Merkez. Ne sağcı ne solcu ama futbolda oynamıyor. Kendi deyimiyle bu bir aksiyonmuş ama hareket değilmiş. Acaba eylem de denebilir mi? Nedir o öyle? Eylemsiz doçent gibi hareketsiz aksiyon. Ancak o yaşta olabiliyor demek ki. Muharrem İnce, Mustafa Sarıgül gibi siyasi aktörler kendilerine ancak çarçur internet sitelerinde küçük yerler bulabiliyorlar. Ana akım medya çoktan yakalarını bıraktı. Temel Karamollaoğlu, Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan gibi isimler uyanıklık edip masada yer kapmasalardı, onların durumu da pek farklı olmayacaktı. Hele Gültekin Uysal ciddi ciddi bir lider sanılıyor. Haldun Taner, kıraat kitapları kahraman ister demişti. Medyada aktör istiyor. Öyleyse komedyaya devam. Baksanıza, en olmayacak Haşim Kılıç ismi bile fırtınalar kopardı. Fatih Terim de olabilirdi yani. Cem Uzan'ı ne zaman Cumhurbaşkanı adayı yaparlar merakla bekliyorum. Bu ne yaman çelişki anne. Ben siyasetin içinde bir insan değilim. Mansur Yavaş.